Dünyada Allah'ın emrine tabi olup olmadığımıza göre kabir şekillenecek. Çok ibretlidir. Efendim Fatıma validemiz çok sever, ciğerparesiydi. Fatıma dedi, halam Safiye dedi. Bol dedi amelen saliha, salih ameller işleyin. Aksi halde babanın peygamber olduğuna, yeğeninin peygamber olduğuna güvenme buyurdu. Yani dünyevi itibarla keyfiyetini bilemiyoruz. Nasıl dünyaya gelmeden dünyayı bilmiyorduk. Kabir hali de dünyevi intibalarla Resulullah Efendimiz bildiriyor. Kabir ya cennet bahçesinden bir bahçe ya cehennem çukurundan bir çukur. Hazreti Ömer'e bir kişi geldi. Ya halife dedi, kabrim nasıl hazırlan dedi. Geçti, bırak kabrini hazır. Sen kabrine hazırlan dedi. Amel-i salihlerle kabrine hazırlanmana bak dedi.